Merhabalar. Bugün Phily cheesesteak yapacağız. Malzemelerimiz yüz elli gram kadar kıyma, dört dilim peynir, iki dilimi kaşar, bir dilim eritme, bir dilim de çedar peyniri. Ekmek arası yapacağız ama ekmeklerimiz çok taze olmadığı için ben bunların arasına koyup bir de tosta basmayı düşünüyorum. Yanına da patates kızartacağız. Patatesleri hazırladım, hemen koyayım. Tavada kızartacağız. Tavamızı açalım. Tavamız ısınsın. Hemen kıymamızı çıkarıp tavamıza atacağız. Çok basit. Ben daha önce de yapmıştım. Çok da lezzetli. Evet, şöyle alalım. Şimdi tavamıza koyacağız. Şöyle bir yerleştireyim gene. Evet. Şimdi orijinal e, Phily cheesesteak kıymadan değil, e, chop steak yapılmış etten yapılıyor. Aynı bizim şey tantuni gibi bıçak arası dediğimiz şekilde. Onu yapabiliyorsanız öyle yapın. Ama ben onunla uğraşamayacağım. Kıymayla yapıyorum. Hemen şuradan bir kaşık alayım. Şöyle bir kaşık. Hemen sizi de geri alayım. Evet, kıymalarımı koydum. Daha yağım bile kızmadı ama olsun. Şöyle tuzunu dökelim. Fazla tuza gerek yok. Peynirde de tuz var. Tavaya önce biraz yağ koymuştum, zeytinyağı. Fazla değil, iki üç yemek kaşığı kadar. Kıymam yağsız olduğu için biraz kısalım.
Filimek, e, filimek diyorum. Phily cheesesteak Philadelphia'dan geliyor. Biz bunun Turkish versiyonunu yapacağız. Kıymalar neredeyse kavruldu bile. Gördüğünüz gibi biraz suyunu saldı. Biraz şimdi yüksek ateşte kavurup suyunu çekmesini bekleyeceğim. Ondan sonra üstüne peynirleri koyacağım. Ondan sonra ekmek arası yapıp tost makinesine basmayı düşünüyorum. Evet. Suyunu saldı artık iyice. Şimdi altını açalım maksimuma. Peynirlerimizi koyacağız dedik. Tost makinemiz de burada. Tost makinesine ben şuradan bir fırın kağıdı alayım. Tost makinesi çok yağlanmasın diye. Şöyle yine koyacağım sizi. Evet. Tost makinemizi ayarlayalım. Aynen. Şimdi buna biraz karabiber katacağım. Kıymanın kokusu beni rahatsız ediyor. Ama çok değil. Şöyle şu kadar yeter. Biraz da tatlı e, toz biber. O da renk versin. Karıştırıyorum. Şunları açayım. Tabağa koyayım. Buradan koyması daha kolay olur. Evet. Eritme peynir. Çedar peyniri. Fırın kağıdını yerine koyalım. Evet, size alıyorum. Orada sıkıldığınızı biliyorum. Evet. Altını biraz kısayım yine. Suyunu da çekti.
Oo. Şimdi önce kaşarlardan koyalım. Kaşar. Bu da kaşar. Sonra eritme peynirimiz buraya. Cheddar'ımız da buraya. Şimdi bu zaten kendi sıcağıyla eriyecektir. Altını kapattım. Şöyle şunu yanaştırayım. Ekmeklerimi de dilimlemiştim. Bunların altlarını alayım. Şöyle bunların içine koyup tost makinesine basacağım. O işlem için de tekrar sizi buraya koyuyorum. Evet. Kaşar nasıl sünüyor kaşar? Evet. Kaşar çok fena sünüyor kaşar. Evet. Şimdi ben bir çatal yardımıyla burayı düzelteyim. Şöyle koyalım.
Baba, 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 çay,
Efendim aşkım. Ha kuzum. Ha. Çay mı istiyorsun?
patiti,
Patiti pişiyor oğlum.
patiti,
Ya patiti pişiyor.
şimdi,
Evet, ben şimdi size hemen göstereyim. Şurada kalanları da alalım.
bir şey, bir şey,
Ne oldu? Bizim oğlan yine sabırsızlanıyor.
Evet, ben yine size alayım, sıkıldınız orada. Evet, bu şekilde ekmeklerin üstüne yerleştirdim. Şimdi ekmeklerin kapaklarını kapatacağız. Bu bunun, bu da bunun. Ekmeklerimizi tost makinesine koyuyoruz. Evet, biraz yağlı oldu. Gördüğünüz gibi yağ kaldı. Peynirin de yağı çıktı. Tost makinesini açıyorum. Ama çalışmıyor. Çünkü bir tanesi patatede, bir tanesi çayda. Şunu değiştirelim. Evet, tost makinesine basıyoruz. Tost makinesini kapatıyoruz. O öyle biraz ekmekler gevresin diye. Tost, e, patatesimiz de bu alemde. Biraz da bunu karıştırmak lazım. Evet. Biraz ters düz ettik. Yeterlidir. Gördüğünüz gibi şu aradan göstereyim. Ee, piştikten sonra resmini gösteririm.